Have mercy. How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine. If you got the time and the time to get yourself in.
Merhabalar, Sosyal Kafa'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. İkinci sezon ikinci bölümdeyiz ve e, ilk konuğumuz Hıdır Geviş olacak. E, Twitter'da yirmi, yirmi dakikalık o e, sohbetleriyle, söyleşileriyle kendisini en son ondan dolayı belki de özellikle Twitter kullanıcılarının tanıdığı.
Adı yirmi dakika ama hiçbir yirmi dakika sürmüyor.
Bu arada evet, evet. E, Hıdır'la başlayacağız. Sonra çok ağır e, konu, konularımız, konuklarımız var bugün.
Çok ağır konuklarımız diyecektim.
Dijital. Evet, e, ama şey anlamda ağır.
<laughs> Ağırları var diyor.
Konumuz ağır. E, Dijital Yerlerin programına hoş geldiniz. E, bir takım yeni e, kolektif üretim aşamasında yeni çabalarımız, çalışmalarımız oluyor. Onları önümüzdeki haftalarda inşallah yansıyacak. E, daha da böyle sizi, sizin için güzel bir program hazırlamaya çalışıyoruz. Bu arada tabii sizin için derken aslında sizinle beraber yapacağımız bir şey. Onun için her zaman açığız yeni destek, her türlü desteğe. E, bizimle irtibata geçebilirsiniz. E, ben böyle kafadan gireyim Hıdır'la. Biz Hıdır'la birkaç e, e, o kafadan...
Kafadan. <laughs> Aman dikkat.
<laughs> Hıdır'ım ne oluyor?
<laughs>
<laughs> E, birkaç ortamda zaten e, beraber işler yaptık. En son bir yurttaş gazeteciliği e, dersinde bile beraberdik.
Evet. Ders vermiştik değil mi? Çok eğlenceliydi, böyle atışmalı olmuştu bayağı.
E, vallahi bence evet çok çok e, renkliydi o ya.
<laughs>
Atışması bile güzeldi. Hani e, yani gazeteci Hıdır Geviş en e, temelde onu söyleyebiliriz herhalde. E, ama bir sürü yani iş yaptın. Kendi zaten anlatacaksın bunları biraz Hıdır. Bize böyle kısa bir şey de yaparsın ama e, özellikle de bizim en son hani dijital yerlerin ilgisini çeken bir projesi vardı.
Hı hı.
Onu gerçekleştirdi. Evet, hiçbir zaman yirmi dakika e, olmadı ama hani hep daha uzun oldu. Ama çok orijinal bir şeydi. Hatta e, biz geçen de konuşuyorduk. Belki de dünyada bu, bu yönde ilk olabilir. Eğer hani böyle e, izleyicilerimiz e, yok böyle daha önce yapılıyordu diyorsa ona bakalım ama benim bildiğim ilk galiba. Sözü birden sana atıyorum.
Yani ben de <clears throat> evet.
Evet.
Şimdi önce hani biraz daha izleyicinin e, şey yapam e, yakınlaşması açısından Twitter üzerinde e, insanlarla, Twitter kullanan insanlarla, e, bunlar gazeteci olabilir, akademisyen olabilir, iş adamı olabilir, politikacı olabilir ya da sanatçı olabilir. Onlarla e, röportajlar yapıyorum. Röportajlar yazılı yapılıyor. Yani röportaj yaptığım insan herhangi bir yerde olabilir. Evinde, iş yerinde <laughs> ya da bir eğlence mekanında, çünkü öyle biri de oldu. Olabilir ve ben de işte neredeysem e, ayrı ayrı yerlerde bilgisayar üzerinden e, söyleşiyoruz. Ben soruyorum, o yanıtlıyor. Tabii bu arada o söyleşi soru cevaplar E, Twitter'daki diğer kullanıcıları kullanıcılar tarafından da okunuyor, takip ediliyor. Dolayısıyla onlar da röportaja iştirak ediyorlar. E, tabii çok interaktif bir röportaj e, biçimi bu nedenle. E, bir de şeffaf, yani siz bir gazeteye röportaj verebilirsiniz ya da bant çekerseniz bir televizyona röportaj verebilirsiniz. Orada hani makaslama olabilir, kesme olabilir. Ee, hani editörler gazete ise edite edebilirler, değiştirebilirler sözcükleri ama riskliyse eğer. Ee, Twitter üzerinde öyle bir şey yok yani.
Hıdır, Hıdır ben evet e, tam böyle ben olabildiğince baktım onlara zaten ama böyle çok daha skandalımsı şeyler oldu mu?
Son derece özgür bir ortam.
Yani böyle idare etmen gereken. Tabii ed- e, editörleme, editörlük süreci olmayınca çünkü bazen gayet de kritik kişi, kişilerle de söyleşi yapıyorsun.
Yani şimdi bir, ya isim vermeyeyim, bir e, yazarla e, yaptım, gazeteci e, kendisi ama gazeteci asıl köken değil, sonradan gazeteci olmuş bir arkadaş.
Hı hı.
E, çok sert şeyler söylemeye başladı ve röportajı dağıttı yani. Sorduğum soruyla ilgisi yok. O sadece bir şeyler <laughs> söylemek istiyor. Onu da orayı da o anı da bir mecra olarak gördü.
Hı.
Çünkü gerçekten Twitter'daki, sosyal medyadaki önemli insanlar o an takip ediyor röportajı. Bırakıyor başka şeyleri, bakıyor. Şimdi o da o ilginin farkında olduğu için e, kendince e, hani bir şeyler söylemeye kalkıştı. Çok sert olduğu için ben röportajı kesmek zorunda kaldım.
Anladım.
Çünkü ona ortak oluyorsunuz siz.
Yani en vahim şey buydu galiba. Onun dışında genelde.
Evet, onun dışında çok e, enteresan bir şey yaşanmadı. Yalnız bazıları şöyle yapıyor. Yani hani durumun çok fazla ciddiyetinin e, bilincinde olmayan insanlar olabiliyor. E, ve hani röportajı geçiştirmeye çalışıyorlar. Çok fazla kendilerini röportajda açmıyorlar. Hani e, bu röportaj olsa da bitse gitsek.
Peki böyle bir e, nasıl diyeyim? Yani o anda ne kadar kişinin izlediğini e, izlediği hakkında bir fikrin olabiliyor mu?
Şimdi izlediği şöyle bir şey, daha izlediği değil de şimdi çünkü insanlar okuyabilirler soru ve yanıtları ama hani tepki göstermeyebilirler ama izlerler.
Tabii biraz o oranın şeyi zor ama analitiği. Hmm. Evet.
Ama e, tepki gösterdiklerinde hani ne kadar tepki gösteriliyor onu anlıyorsunuz. Genellikle hani TweetTürk diye bir web sayfası var.
Evet. Evet.
İşte saatlik e, işte Twitter'da en çok kimler konuşuldu. Onun, onların ilk e, listesinin ilk onuncu sırasına genellikle giriyoruz yani röportajlar sırasında.
O çok güzel. Hmm.
Bu da e, şu anlama geliyor, demek ki izleniyor. Yani insanlar iyi tepki göster iyi tepki gösteriyor dediğim insanlar sonuçta katılıyor röportaja. E, orada önemli olan o, yani başkalarını da katmak, başkalarının da e, işin içine girmesini, soru sormasını, yorum yapmasını sağlamak, o daha lezzetli kılıyor.
Peki bu e, sponsorluk arayışları ne alemde? E, şu ana kadarki kısım öyle değildi değil mi?
<laughs>
Hele küçük çaplı oldu.
Şimdi şöyle, şöyle bir şey. Şimdi ben bunu yapıyorum. Daha evvel çok düzenli olarak haftada üç kez yapıyordum. Şimdi bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum. Çünkü yani ciddi bir zaman ve emek gerektiriyor. Bir kere röportaj yaptığınız insanı Araştırmalısınız yani, e, okumalısınız. Onu röportaj için ikna etmeniz gerekiyor. Çünkü ünlü isimlerle deal yapıyorsunuz. E, bu yönler çok zor ve zaman alıcı. E, madem ben bu kadar hani zaman harcıyorum, para kazanamaz mıyım diye düşündüm. Sponsor arayışlarına gittim geçmişte, şimdi de gidiyorum. Geçmişte e, bir sponsorum vardı, oldu. Bir süre e, sponsorluk yaptı, sonra vazgeçtiler. E, şimdi yine arıyorum yani hani bir sponsor olursa, bu işten para kazanırsam. Bu hani şöyle de bir şey, eğer bir sponsor bulabilirsem ve bu iş, bu iş benim için düzenli bir gelir haline de dönüşürse, hani bağımsız gazetecilik için de çok ümit verici bir şey olur. Yani siz tek başınıza hiçbir yayın kuruluşuna bağlı olmadan, hiç, hiçbir siyasi parti, hiçbir grup, kuruluşa bağlı olmadan orada bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Gazetecilik yapıyorsunuz ve bundan para kazanıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Bu bakımdan tabii bir adım bizden öndesin gibi. Bizim de arayışlarımız sürüyor ama. <laughs>
<laughs> En azından bir sponsorum oldu geçmişte.
Evet. Evet, evet. Ee, e, peki hani senin bir de şimdi A Haber'de programın vardı. Onu aslında tam anlamıyla sosyal medya programı değildi o ama e, so, epey bir
Evet, e, sosyal medya, pop kültür. Hani şöyle düşündük, sadece sosyal medya hani zayıf kalabilir diye düşündü. Çünkü hani e, geniş kitlelere,
aslında bence bunu yukarıdakiler düşünüyor olabilir. Çünkü sosyal medya gayet zengin bir şey. Yani kendi başına...
evet yani onun yani evet sosyal medyanın içine girdiğinizde yani o hani dışarıdan çöplük gibi görünebilir e, e, büyükler tarafından ama orayı karıştırdığınızda çok lezzetli, çok güzel, işe yarar şeyler bulabiliyorsunuz yani her anlamda. Dolayısıyla çok zengin e, malzemesi olan bir alan ama tabii bu bu işler yeni daha. Dolayısıyla insanların önce bir alışması lazım. Özellikle hani e, televizyon, medya sektöründe e, karar mekanizmalarında yer alan insanlar e, yaş olarak hani e, biraz daha ileride. Dolayısıyla hani sosyal medyaya da hani yeni yeni alışıyorlar ama en azından bu bile önemli bir şey.
Hmm.
Bir kanalda sosyal medya.
Peki bizimle böyle paylaşabileceğin yakın zamanda bir proje var mı kafanda böyle, yani sosyal medya ile ilgili yeni bir şey? Yoksa şimdilik ticari sır olarak mı? <laughs>
<laughs> Ya ticari sır, şimdi ister istemez düşünüyorsunuz. Ya ben ne yap ne yapsam? Çünkü şöyle bir şey var. Ben hani bir yere bağımlı olarak çalışmak e, biraz rahatsız edici. Çünkü e, sonuçta onların istediği şeyleri yapmak zorundasınız. Bir süre sonra bakıyorsunuz ki kendi <laughs> istediğiniz hiçbir şeyi yapmamışsınız.
E, birilerinin istediği şeyi yapıyorsunuz. Bu doğal. Ben kimseyi suçlamıyorum. Yani işin raconu bu. E, ama e, oradayken hem kendin olabiliyorsun. Yani mesela diyelim ki ben röportajlarda soru sorarken budalaca sorular sorabiliyorum. Çocukça sorular sorabiliyorum. İçimden nasıl geliyorsa. Hani ben işte ne bileyim master yaptım, yok Birleşmiş Milletler'de çalıştım, yok şurada Wall Street'te bir şirkette çalıştım, böyle bir adamım işte, dolayısıyla sorularım da hani daha hizaya getirmiş sorular olmalı. Öyle hissetmek istemiyorum. Orada o an nasıl hissediyorsam biraz öyle olsun istiyorum.
Bu arada demin demin de ben senin belki kısa biyografini vermem gerekiyordu.
Dolayısıyla budala sorularda.
Vermedik. Yani bizim program böyle zaten. Sen kısaca geçtin zaten.
<laughs> Araya sıkıştırdın diyorsun.
Ee, tamam. Ee, o iyi oldu.
<laughs> Yani e, orada kendin gibi olabiliyorsun.
Ee, hı hı.
Dolayısıyla ben de düşünüyorum, Hıdır sen ne yapabilirsin burada? Yani bunu şimdi bu yirmi dakika tuttu. Çünkü orada ben röportajlar yapıyorum ve o ciddi bir etki yaratıyor. Sonrasında da çünkü bir sonraki gün e, gazetelere de işte e, medya sitelerine de haber olabiliyor.
Evet, evet yani ilk başlarda ben o kadar gözlemlememiştim ama artık hani haber oluyor. O, bu tebrik ederim.
Evet, artık insanlar e, medya, internet e, camiası da alıştı buna.
Yani o konuda artık bir
Artık güven veriyor oradaki röportajlar. Bana da biraz alıştılar. Çünkü ben hani Amerika'dan gelmiş yeni bir tiptim onlar için.
Hı.
Ama şimdi alışmaya başladılar. Twitter'da da bir de çok yazınca hani samimiyetime de e, güven duydular. Herhalde o nedenle daha çok ilgileniyorlar o röportajlarla. Şimdi projeler diyorsun. Sen e, bana bir şey önerebilirsin ama ben şey yapmak istiyorum. Hani bu işe nasıl görüntüyü katabilirim ama görüntüyü nasıl katmalıyım ki hani böyle hantal bir şey olmasın da hani çok hızlı kullanılabilir, tüketilebilir bir şey olsun. E, yani o tür şeyler düşünüyorum ama henüz e, hani e, atmış olmayayım, e, şekillenmiş bir şey yok.
Ee, şöyle bir soru e, şöyle bir soru geldi. Ee, yani işte memleketiniz Elazığ'a gittiğinizde e, yani evinizin önünden, bostandan, domateslerin arasından bile <laughs> tweet atmanız çok sıcak bulunuyor. Twitter'daki samimi duruşunuz konumunuz için dezavantaj mı, avantaj mı?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi insanlar, özellikle gazeteciler Türkiye'de e, biraz kasıntılar. Yani kasıntı da belki olmak zorundalar. Çünkü hani ağır abi olayım, dolayısıyla sözüm daha ciddiye alınsın. Şimdi siz bir yandan e, budalaca şeyler yazarken Twitter'a, budalaca resimler koyarken bir yandan siyasi bir yorum yaptığınızda o yaptığınız yorumun ciddiye alınmasını istiyorsanız o noktada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü insanlar ikisini yan yana getiremiyor. Yani ciddi siyasi yorum yapanın yaptığı yoruma güven duyabilmesi için hani onun çok ciddi biri olması gerektiğini düşünüyor. Öyle bir imaj var kafasında. Hayır, ben çok ciddi siyasi yorumlar da yapabilirim ama çok budalaca şeyler de yapabilirim. Çünkü ben bir insanım. Yani insanlar o yönünü saklıyor. Hani toplum önüne çıktıklarında. Ben o yönümü saklamak istemiyorum. Elimden geldiğince, tabii benim de bir mahremiyetim var, yok değil. Ama elimden geldiğince şeffaf olmaya çalışıyorum. Açık olmaya çalışıyorum. Ee, her anlamda bilmiyorum, bu böyle bir insanım.
As evet.
Biraz hani Amerika'dan kaynaklanan bir şey zannedersem. Hani orada kazandığım bir <laughs> özellik. Çünkü Amerikalılar çok rahat insanlar, kasıntı değiller. Ee, herhalde bu huy da bana oradan bulaşmış olsa gerek.
Ya bu arada memleketin Elazığ mıydı senin? Çünkü ben hmm, hmm.
Elazığ'da doğdum, e, Dersimliyim. E, dolayısıyla bazen Elazığlıyım diyorum, bazen Dersimliyim diyorum.
Hı, arada. Hmm.
<laughs> Hani suya göre şerbet vermiyorum, yanlış <laughs> yanlış anlaşılmasın.
Ha, tamam. O.
Hani siyasi olarak çok zıt kutupta iki şehir olduğu için. E, yani kökenim orası, onu da gizlemiyorum. Ama Elazığ'da da doğdum, oranın kültürüyle büyüdüm, onu da gizlemiyorum. E, iki kentte seviyorum.
Hı, Hı- Hıdır şu, e, şöyle bir soru var. Wikipedia'daki Hıdır Geviş kimdir? Kim tarafından yazıldı? Merak edenler varmış.
Vallahi bilmiyorum, onu sorsunlar yani, Wikipedia'ya sorsunlar.
E, tabii onu bilemiyoruz işte, mesele orada.
<laughs> Ben Wikipedia'nın sahibi değilim.
Parmağın var mı gibisine herhalde ima o.
<laughs> Orada editör de değilim.
Yok, öyle bir şey yok. Hayır, herkes zaten müdahale edebilir. E, baktın mı nasıl e, şey mi?
Evet, yani kendiniz de şimdi dürüst olmak, kendiniz de e, sahte bir hesap açıp e, şey yapabilirsiniz.
Düzgün gözüküyor mu? Yani hani
Ama tabii oradaki editörler e, kabul etmeyebilir.
tabii.
Yani ben bir sürü madde yazdım geçmişte ama <laughs> çoğu geçmedi biliyorsun. Orada da bir şey var ama hani e, yani ne bileyim, niye onu o kadar merak ediyorlar bilmiyorum.
Ya ama biliyorsun popüler figür olunca herkes her şeyi merak edebilir.
<laughs> Yok canım, nerede popülerlik bizde?
Bak bize soran yok. Hani daha henüz.
<laughs> Durumu iyi kurtarıyorsun Erkan.
<laughs> İşte öğreniyoruz senin kadar olmasa da.
<laughs>
Şu anda ben deplasmandayım tabii. O Medya Derneği'ndeki olay da tersiydi ama
Evet.
elimizden geldiği kadarınca. Şimdi bir de sen tabii Amerika'dan geleli şimdi üç yıl falan mı oldu? Kaç yıl oldu?
İki yıl oldu. Evet.
iki yıl oldu. Yani aslında bir yine de karşılaştırma yapabileceğin durum da var galiba. Hani sosyal medya ve genel olarak dijital medya kullanımı. Yani orada da sen bir şekilde e, yani Amerika'da takip ediyordun. Belki burada daha çok adın çıktı. Dijital medya hani alanında bir şeyler yapan biri olarak.
Evet. Şimdi orada şöyle, ben dijital marketing alanında çalıştığım için hani biraz bu dijital, evet evet yani bu nasıl kullanılır, çalıştığım şirketin ürün ve servislerini, hizmetlerini dijital ortamda tanıtmak, neler yapmak gerekiyor.
Dijital pazarlama yapıyordun zaten. Evet.
Dolayısıyla orada bir tanışıklık var. Ama sosyal medyayı hani kişisel anlamda kullanma, ben Amerika'dayken Twitter kullanmıyordum.
Hı.
Dönmeye yakın bir okurum, Taraf Gazetesi'nde yazıyordum o zaman aynı zamanda. Ee, Herkes, gazeteciler Twitter'da Türkiye'de, sen neden Twitter'da değilsin? Abi bir Twitter hesabı aç <laughs> ne olur dedi.
Öyle başladı yani.
Evet, öyle başladı.
Ha.
E şimdi burada insanlar daha çok kullanıyorlar. Yani nüfusa göre oranlandığında Türkiye en çok Facebook kullanan ülke sıralamasında ikinci, belki de birinci bilmiyorum ama nüfusun yarısı Facebook kullanıyor bu ülkede. Bu çok yüksek bir rakam. Dolayısıyla hani insanlar çok ilgili burada. Sebebi ne bilmiyorum. Niye insanlar sosyal medyaya bu kadar ilgili? Belki de hani özgürce kendilerini ifade edebilecekleri bir yer. Çok susturulmuş bir toplumuz. Hani belki bu çok klişe bir şey ama hani susturulmuş şöyle, e, çok yargılayıcı bir toplumuz. Yargılayıcı olduğunuz vakit de siz susuyorsunuz. Yani arkadaşınızın yanında bile rahat konuşamayabilirsiniz. Çünkü hani ne aptalca bir şey söyledin, işte böyle şey olur mu? Bütün o korkularla ailede aynı şekilde, okulda aynı şekilde. Ee, o korkular insanları sessizleştiriyor. Ama sosyal medyada yani kimse bir şey diyemez. Orada istediğini söyle. Dolayısıyla bunun biraz insanlar Türkiye'de keyfini yaşadıkları için sosyal medyaya çok ilgililer. E bir gün belki buna doyacaklar. Yani kendilerini hani her konuda şey ifade etme anlamında doyacaklar ve bu kadar ilgi olmayacak e, ya da devam edecek.
Ya da başka bir evreye geçecek yani sosyal medya normal medyayla gelirse.
Yani e tabii yani ona ihtiyaç var. Şimdi insanlar e, bazen kullananlar da kendilerine çok kızıyor. Niye bu kadar kullanıyoruz? Ben onlara diyorum ki demek ki kullanmak istiyorsun. Bundan bir keyif alıyorsun. Sana bir şey veriyor. İyi vakit geçiriyorsun. En azından öyle düşünmek lazım ki kullanıyorsun. Hani bazen tabii ki insanın çok zamanını alıyor. Yani e, belki daha verimli şeyler için.
Sen ne kadar vakit harcıyorsun? Ne klişe soruyu sorayım bu arada. Bir de bu arada en çok Twitter'a mı vakit ay- ayırıyorsun?
Ben ben evet Facebook çok kullanmayı sevmiyorum.
Yani şöyle, benim hiçbir şeyimi like'lamıyorsun Hıdır. Oradan anlıyorum ki <laughs> yeğeninle daha çok e, e, haberleşiyoruz orada.
Facebook Facebook kullanmıyorum. Yani işte bakın şimdi Facebook sosyal medya böyle bir zorunluluk getiriyor.
Ya, ya,
Arkadaşına like yapsam mı? Kime like yapsam?
ya.
Buna like yapmayı unuttum mu?
Ha, şöyle bir durum da var yalnız. Hani özellikle e, e, Türkiye ortamında Facebook daha e, hani pazarlama açısından ya da etkileşim açısından etkili olabilir. Ama özel gazetecilik anlamında değil. Özellikle gazeteciler bence Twitter üzerinden daha iyi haber üretimi yapılıyor ya da paylaşılıyor. Ama onun dışında genel hani e, etkileşimde ben onu daha etkili görüyorum Facebook'u. Tabii başka görüşler olabilir.
Şimdi şöyle, gazetecilikte e, Facebook etkili, gazeteciler de Facebook'u te- tercih ediyor. Şu nedenle anında tepki alıyorsun. Yani çok anlık bir şey. Bir şey yazdığınızda insanlar ne düşünmüş hemen öğrenebiliyorsunuz. Ama Facebook'ta öyle bir zamanlama, bir zaman kayması söz konusu.
Ha, Twitter deniz. Ha, tamam. Hı hı.
Dolayısıyla yani bir şey donuyor, vakti geçiyor falan filan. Twitter öyle değil. Anında yani duvara bir şey atıyorsunuz, geri dönüyor size.
Ama bence sana aslında sana bir Facebook sayfası açalım biz. Böyle kişisel hesap değil de.
Öyle mi?
E tabii canım, bence sana lazım yani. Geç bile kaldın. Uygun mu fiyatı? <laughs>
Bedava olmaz mı? Öğrencileriniz staj yapmış olur hocam.
Yaparız. Ö- öğrenci arkadaşlar burada da feci staj yapıyorlar zaten. Bizim programa da destekleri gördüğün gibi.
<laughs> Staja doyduk diyorsunuz. <laughs> E benim var bir fan sayfam yani benim adım Hıdır.
Sevgili Yusuf, Nilay olmasa. Ha, ha başkaları yapmış.
Ama şey e, şöyle hani şimdi bu da önemli bir şey. Bir sayfa yapıyorsunuz ama onu işletmek de çok önemli. Dükkan <laughs> dükkan açıp sonra da kapıyı vurup eve gidip yatmak olmaz.
Tabii tabii tabii. Tabii zaten en büyük sorunlardan birisi o, evet.
Bizde biraz öyle eve gidip yatılıyor Facebook'taki işte fan sayfası.
Hmm.
Dolayısıyla o e, yürümüyor. Onun için zaman lazım. Yani hani e, çok e, getirisi büyük olan maddi olarak bir şöhret olursunuz siz.
Hmm.
Para kazanırsınız. Birini şey yapar, parayı verirsiniz. O sizin adınıza yapar.
Genelde öyle oluyor zaten, evet.
Ama siz onu yapayım, bunu yapayım, bir tane de web sitesi kendi adıma kurayım. Yani hani e, bu da biraz şeye benziyor. üç dört tane dükkan açıyorsunuz yan yana. İçinde sadece birkaç item var. Yani birkaç ürün var. <laughs> Daha siz nesiniz ki o kadar çok? Biraz ona da kızıyorum yani. Türkiye'de öyle herkesin bir web sayfası var, kişisel bilmem ne. Yeter artık yani. O kadar da değil yani diyorum. Bir şey üretin. E sonuçta YouTube'da bulunur, orada bulunur. Biraz insanlar da arasın ayrıca.
Peki başka hangi mecralar var senin özellikle dikkatini çeken, yoksa zaten zamanın mı yok diyorsun?
Bir ara YouTube'la ilgilendim.
Ha.
Çünkü ben çok seyahat ediyorum. Hani orada çektiğim böyle amatör videoları yükleyeyim. Hani bu benim için hem bir hatıra olur hem ne bileyim yani bir geçmiş orada kalır hesabı. Ama şimdi YouTube'a da bir videoyu koyuyorsunuz. Yükle, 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 yükle. Sıkılıyorsunuz. Ondan da sıkıldım yani. Ben niye bu kadar bekleyeyim? Çünkü bir mesai harcamanız gerekiyor ama onun karşılığında alacağınız şeye değiyor mu? Biraz hani o hesabı yapmak lazım. Değmiyor. O yüzden artık çok fazla uğraşmıyorum. Bazen modumda olursam gene yapıyorum yani.
Anladım, güzel. O yine Hıdır Geviş diye mi e, YouTube hesabınız yoksa başka bir?
Evet evet öyle öyle bir şeydi galiba.
Tamam, oradan izleyicilerimiz izleyebilir.
Çünkü o kadar çok <laughs> bir sürü yerde hesaplar açıyorum ki hangisi neydi unutuyorum ben de.
Allah seni. E, Hıdır'cığım, e, SosyalKafa izleyicilerine başka mesajların var mı? Arasında.
Başka mesajlarım e, ne olabilir? Yani hani öyle mesaj vermeyeyim de şu, şunu söyleyeyim.
Bak kitlelere sesleniyorsun şu anda.
Şu beni e, <laughs> efendim kitlelere.
Kitlelere sesleniyorsun bak. Tam derbi sonrası.
<laughs> Valla. Ya e, sosyal medyada, sosyal medyayı kullanırken, fikirlerini ifade ederken lütfen e, ırkçılık yapmasınlar. E, nefret suçu işlemesinler. Öyle bir suç yok ama hani zihnimizde öyle bir suç var. Kırıcı olmasınlar. Yani çünkü e, Fikirlerinizin çok çatıştığı biriyle bile diyaloğunuzun devam etmesi lazım. Yani kimsenin suratına kapıyı kapatmayın. Çok ters fikirde bile olsa karşıdaki insan. Çünkü biz bir toplumdayız, bir tabağın içindeyiz. Sonuçta diyalog kurmamız lazım. Yani bir yerden çarpışacağız birbirimizle, işimiz düşecek, bir şey olacak, ne bileyim. Hani e, düşmanca kimse kimseye davranmaması lazım. Biz de biraz düşmanlığı, düşman sahibi olmayı, kendine düşman yaratmayı seven bir.
Gerilim olayı var hep.
Evet, gerilimi seviyoruz.
Evet. Hmm.
Buldozer gibi insanların üzerinden geçmeyi çok seviyoruz.
Ama işte burada biz barış dolu, sakin, huzurlu.
<laughs> Çok huzurlu bir ortam.
<laughs>
Arkadaş gaz sokuyor <laughs> huzur bulmak için. Şey, e, buna dikkat etmeleri lazım. Bir de ne söyleyebilirim? Bir de şu var, şu beni çok rahatsız ediyor söyleyeyim. Belki çok alakalı değil ama yani Türkiye'de insanlar, şimdi herkesin bir siyasi çemberi var ve o çemberin yanlışlarını da savunuyorlar. Hani karşı taraf doğru bir şey, doğru demeyeyim de doğru göreceli bir şey, mantıklı bir şey söylediğinde kulak versinler. Yani reddetmesinler, o başka cepheden geliyor, başka çemberin içinden geliyor o ses, onu reddetmesinler. Kulak kesilsinler ve dinlesinler. Yani her, hepimiz değişime açık olmalıyız, esnek olmalıyız. Asla kendi düşüncelerimizin, kendi inanışlarımızın esiri olmamamız gerekiyor ki değişelim, ilerleyelim diye düşünüyorum. Bunlar da benim mesajlarım.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel mesaj için.
Yüzyılın mesajları.
Evet.
<laughs>
Ben şimdi bir ara vereceğiz. Ara ara e, yani bu ara sırasında daha doğrusu bir videomuz var. E, Kumanda T V ile olan işbirliğimiz devam ediyor. İlk bizde yayınlanacak bir videoları var. E, geçmiş gazete nokta com ekibiyle e, bir röportaj. Sonra reklamımız olacak. Sonra yeni konuklarımızla devam edeceğiz.
Ben gidiyor muyum bu arada?
E, evet, yani kalabilirsin istersen yani de ama evet gidebilirsin.
Gideyim bari şimdi şey ya. <laughs>
<laughs> Peki.
Fazla oldum. <laughs>
Well, here it's fine. If you got the time and the time to get yourself.